Malzemeyi temiz olduğundan bir de onu bir onu söküp temiz olduğundan emin ol bakalım bir. Ramazan topla bakalım şimdi yerine aynı şekilde hadi.
Şimdi ilk önce arkayı biraz tutturuyoruz.
Ha, bak burayı biraz tutturuyor yarım. Dört diş tuttur bırak. Tamam.
Sonra yayını koyuyoruz.
Sonra yayı gönderiyor içeriye. Parmağınla gönder sona kadar. Tamam gitti. Şimdi onu iyi temizle. Temizle. Bir yere çarpma bunu Mehmet. Bu taşlanmış, çok hassas, düşürme. Çok hassas bir malzeme bu. Pistoncuk. Şimdi bunu deliğin içine yavaşça böyle kibar bir şekilde yayı merkezledikten sonra bir parmağınla böyle ayarlayıp içeri kaktırıyor. Sonra tapasını koyuyor yerine. Ha, bu kadar. Sonra geç önce burayı sık. Önce bunu sıkıyor sonuna kadar.